Selamlar herkese. Sürekli gelen bildirimler, bitmek bilmeyen e-postalar, o sonsuz sosyal medya akışı. Bütün bunların arasında tek bir işe odaklanmak neredeyse bir süper güç haline geldi, değil mi? Peki bu dikkat dağınıklığı savaşında irade gücümüzü nasıl geri kazanabiliriz? Vallahi cevap hiç beklemediğiniz bir yerden çıkabilir. Sanırım bu soru hepimizin ortak derdi. Gün içinde yapılması gereken onca iş var ama zihnimiz bir oraya bir buraya savrulup duruyor. Modern hayatın hızı bizi adeta bir girdabın içine çekiyor ve biz de o girdapta kaybolmuş gibi hissediyoruz. İşte bu sorunun cevabını belki de hiç aklımıza gelmeyecek bir yerde tam yüz yirmi yıl önce yazılmış bir kitapta arayacağız. Jules Payot'un İrade Terbiyesi adlı eserinde. Yani günümüzün en büyük sorunlarından birine böylesine eski bir metnin ışık tutması gerçekten de inanılmaz. Hadi o zaman tanışalım. Karşınızda Fransız eğitimci Jules Payot. Payot bu eseri aslında on dokuzuncu yüzyıldaki öğrenciler için yazmış. Ama birazdan göreceksiniz ki ortaya koyduğu ilkeler bugün bizim için de şaşırtıcı derecede geçerli ve işe yarar. Payot'a göre irade öyle soyut, havada kalan bir erdem değil. Tam tersine kazanılması gereken somut bir savaş. Ve bu savaşta yüzleşmemiz gereken iki tane büyük içsel düşmanımız var. İşte Payot'un yaklaşımını bu kadar güçlü kılan şey de tam olarak bu. İrade zayıflığını böyle belirsiz bir his olarak bırakmıyor, ona isim koyuyor, iki somut düşman belirliyor: tembellik ve dürtüsel arzular. Payot diyor ki, tembelliğin de iki farklı yüzü var. İlki hepimizin bildiği o bariz eylemsizlik hali, yani uyuşukluk. İkincisi ise çok daha sinsi olanı, dağınık tembellik. Hani sürekli bir şeyler yapıyorsunuzdur ama günün sonunda bakarsınız ki aslında hiçbir şey başaramamışsınız. Bu durum size de tanıdık geldi mi? Ve geldik ikinci düşmana. Payot'un şehvet diye adlandırdığı ama bizim günümüzün bütün o dürtüsel arzuları ve dikkat dağıtıcıları olarak genelleyebileceğimiz o güç. Yani sosyal medyada saatlerce kaybolmaktan tutun, bir sonraki bölümü izleme arzusuna, işimize odaklanmamızı engelleyen o tatlı hayallere kadar her şey aslında bu kapsama giriyor. Peki bu kadar güçlü iki düşmana karşı nasıl savaşacağız? Hiç merak etmeyin, Payot bize adeta bir cephanelik sunuyor. Gelin bu cephanedeki silahlara şimdi hep birlikte daha yakından bakalım. Payot için çalışma bir angarya değil, irade gücü için bir numaralı antrenman sahası. Önemli olan saatlerce düzensizce çalışmak değil, her gün az da olsa tek bir hedefe yönelik tutarlı bir çaba göstermek. Hatta diyor ki, gerçek zevk tembellikte değil, o çabanın ta kendisinde gizli. İşte bu, Payot'un en çarpıcı tespitlerinden biri bence. Diyor ki, irade savaşı sadece içimizde verilmez. Çevremiz de bu savaşın en önemli parçalarından biri. Yani arkadaşlarınız, tükettiğiniz medya, hatta masanızın düzeni bile ya sizin müttefikinizdir ya da düşmanınız.
Payot, yüz yıldan daha uzun bir süre önce sağlıklı bir beden ile güçlü bir irade arasındaki o kopmaz bağı görmüş. İyi beslenme, egzersiz ve en önemlisi dinlendirici bir uyku, irade kasını güçlendirmenin temel taşları. Ve unutmayın, dinlenmek asla tembellik değildir. Ve şimdi Payot'un sistemindeki belki de en derin ve en güçlü araca geliyoruz. Adına tefekkür dediği zihinsel bir disiplin. Tamam, hadi buna bir dalalım. Şimdi bu öyle pasif bir şekilde hayallere dalmak falan değil, sakın yanlış anlaşılmasın. Bu zihin için bildiğiniz stratejik bir antrenman. Fikirleri kullanarak duyguları şekillendirme ve sonra da bu duyguları eylem için bir yakıt olarak kullanma sanatı. Payot bu soyut kavramı aslında hepimizin uygulayabileceği net adımlara ayırıyor. Faydalı bir fikri alıyorsunuz, onunla ilişkili iyi hisleri zihninizde canlandırıyorsunuz, zararlı düşünceleri ise görmezden gelerek adeta aç bırakıyorsunuz. Hatta daha da ileri gidip tembelliğin size getireceği zararları düşüne düşüne ondan tiksinmeyi öğrenin diyor. Goethe'nin başyapıtı Faust'u tam otuz yıl boyunca zihninde taşıması, bu tefekkür ilkesinin ne kadar güçlü bir şey olduğunu gösteren muazzam bir örnek. Büyük fikirler bir gecede parlamaz. Yıllarca sabırla, zihinde demlenerek olgunlaşır. Peki tüm bu çabanın, bu savaşın ve bu disiplinin nihai amacı ne? Yani bütün bunlar bizi nereye ulaştıracak? Gelin şimdi yolun sonundaki o büyük ödüle bakalım. İşte asıl kilit nokta bu. Bu sistemin amacı sizi sınırlamak değil, tam tersine sizi özgürleştirmek. İradenize hakim olmak demek, hayatınızın kontrolünü elinize almanız ve gerçekten istediğiniz hedeflere ulaşmanız demek. Ve Payot'un vardığı o güçlü sonuca geliyoruz. Ona göre büyük başarılar sadece dehanın değil, iki temel gücün birleşimidir. Birincisi, başarılı bir otokontrol, ikincisi ise kendine tam bir hakimiyet. Kısacası Jules Payot'un on dokuzuncu yüzyıldan bize gönderdiği mesaj çok açık ve net. İrade gücü bir kastır, geliştirilebilir. Düşmanlarınızı iyi tanıyın, doğru silahları kullanın ve zihninizi tefekkürle eğitin. Çünkü ödül sadece başarı değil, aynı zamanda derin ve kalıcı bir mutluluktur. Ve şimdi soru size dönüyor. Bu dinlediklerinizden sonra irade gücünüzü artırmak için atacağınız ilk somut adım ne olacak? Çevrenizi düzenlemek mi, tefekkür pratiğine başlamak mı, yoksa şu meşhur az ama düzenli çalışma ilkesini benimsemek mi? Karar sizin.